Coffee Talk basit ve iç ısıtan bir hikaye arayanlar için mükemmel bir oyun ve Türkçe bir oyun. Oyunda siz gece vakitlerinde çalışan bir kahvenin sahibisiniz ve aynı zamanda o kahvenin baristasısınız. Oyunda elfler, kurt adamlar, vampirler gibi bir sürü ırk var ama ben bunlara insan diyeceğim kısaca. Bu gece kahvecisine gelen insanların hikayelerine şahit oluyorsunuz. Ve her gün geçtikçe bu hikayeler biraz daha ilerliyor. Bu hikayeler size sinematikte sunulmuyor. Bu hikayeler size anlatılıyor. Sohbetle anlatılıyor. Ve her hikayenin üzerine uğraşılmış. Bu belli oluyor. Oyun bize karakterleri kendi aralarındaki sohbetler üzerinden tanıtıyor ve bunda epey başarılı. Eğer oyunu kendinizi kaptırabilirseniz hikayenin eğreti noktalarını bile görmezden gelebileceğinize inanın. Peki ya bu oyunda hiçbir mekanik yok? Tabi var, doğru insana doğru içeceği hazırlamak gibi bir mini game koymuşlar. Tabi isterseniz bazı kahveleri art da çizebiliyorsunuz. Lakin bu art çizme mekaniğinin iyi çalıştığını söyleyemeyeceğim. Eskiden baristalık yapmış olmama rağmen ve düzgün bir teknikle yapmaya çalışmama rağmen ben bile göze hoş gözüken bir art yapamadım. Sanki bu mekaniğe çok kafa yormamış gibiler. Gerçekten sadece bir mini game olarak eklemişler oyunu. Burada hikayenin detayına inmek isterdim ama inmeyeceğim. Zaten oyunun bütün amacı size bir hikaye anlatmak, bir hikaye deneyimletmek. O yüzden arkadaşınız yoksa ve biriyle sohbet etme ihtiyacınız varsa bu oyunu kesin oynayın. Aksi bir durumda bile eğlenebileceğinizi düşünüyorum.